Herkese merhaba arkadaşlar. Sabah saatin 6'sı şu anda. Frankfurt Havalimanı'na gidiyorum. Yürüyerek gitmeyeceğim tabii. Şeye gidiyorum, metroya gidiyorum şu anda. Sabah 8:30'da uçuşum var. Graz, Avusturya'ya gidiyorum. Umarım keyifli, güzel bir gezi olacak ve yolculuk olacak. Şimdiden iyi seyirler.
Und so weiter sieht, aber ja, er hat eigentlich.
Evet, Avusturya'dan selamlar arkadaşlar. Şöyle görüntü kirliliği yapmasın <laughs> kulaklık. Şu anda Graz Havalimanı'nda indim. Tren bekliyorum. Hauptbahnhof'a gideceğim, ana tren istasyonuna. Ondan sonra da şeyime başlayacağım. Gezime başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Ama daha geldiğim gibi birkaç farklılıklar dikkatimi çekti. Öncelikle konuştukları Almanca çok farklı. Ben Almanca bildiğimi, işte konuşabildiğimi, anladığımı sanıyordum ama <laughs> ne dedikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Biraz anlıyorum ama biraz değişik. İnşallah yarı İngilizce, yarı Almanca anlaşacağız bir şekilde.
Bahnsteig 2.
Tren geliyor.
S5 nach Graz.
Bir de ben daha önce hiç Avrupa içinde uçmamıştım burada. Uçmak şeyine de takılan insanlar var da neyse. Sırf yani tabii ki de hani Schengen ülkeleri arasında rahat seyahat edebiliyorsunuz. Bunu biliyordum ama hiç daha önce tecrübe etmediğim için garip geldi. Çünkü kimse kimliğime bile bakmadı. Yani uçağa binerken bile hiç kimse kimlik falan sormadı. Hani benim biletime başkası sahip olsaydı sanırım o da binebilirdi bilete, uçağa. <laughs> Bilmiyorum yani. Pasaport kontrolü zaten yok ama kimliğe bile bakılmadı. Benim biraz garibime gitti. Şuradaki merdivenlerle de çıkabilirim. Asansöre de binebilirim. Tabii ki de asansöre bineceğim sanırım eğer bulabilirsem. Çünkü valizimle oraya kadar çıkmak istemiyorum.
Şimdi asansöre doğru gidiyorum. Bu arada burada böyle bir sürü tüneller varmış ve bazıları hala keşfedilmemiş.
Gerçekten nereye çıkacağım bilmiyorum. Sadece asansöre binmem gerektiğini öğrendim. Aldım, çıkıyorum bakalım. Arkadaşlar ben Saat Kulesi'ne geldim. Şimdi birazdan orayı da göstereceğim. Ama buradan önce şehrin manzarasını göstermek istiyorum. Bütün şehir görünüyor. Şu an çok güzel görünmese de ben buradan ümitliyim. Gerçekten çok güzel noktaları olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Aşağıya doğru gitmeden önce şu yukarıya gideceğim. Ve şansıma hava o kadar güzel ki Frankfurt'ta gelirken yağmur yağıyordu. Burada hava günlük güneşlik. Gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir şey öğrendim şu anda. Burası bir kuyu. Aşağısı nasıl görünüyor bilmiyorum ve bunun ismi Türk Kuyusu. Bu ismin nereden geldiğini de açıklayacağım şimdi. Gerçekten enteresan bir hikaye. Böyle bir şey görmeyi beklemiyordum gerçekten. Bu 94 metreymiş bu kuyu. Ve 19. yüzyıla kadar aslında ismi bilinmiyormuş ve bunun Türk esirler tarafından kazıldığı düşünülmüş bu kuyunun ama öyle değilmiş aslında. Bu Slovenya sınırında yaşayan işçilerin aslında yaptığı bir kuyumuş ama ismi Türk Kuyusu. Diye Türk'ün burnunun gerçekten çok enteresan. Her masada varız. Tabii ki de. Bunların isimleri niye böyle bilmiyorum. Biri Türk bir şeyi, biri Çin bir şeyi. Tamamen arakçılık. <laughs> Valizimin sesini de duyabilirsiniz bu arada. Valizimle geziyorum çünkü otel check-in'i saat 2'de.
Arkadaşlar burası hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Burası şimdi Schlossberg ve hani Türkçe çevirirsek aslında Kale Dağı diye çevirebiliriz ve burada normalde aslında bir kale varmış. Fakat şu anda yok. Şimdi biraz tarihinden bahsedecek olursam Osmanlı döneminde mesela 16. 17. yüzyılda buraya sürekli akınlar olduğu için, yani Osmanlı Avrupa'ya doğru ilerlediği için ve Graz ve bu tarz şeyler tehdit altında olduğu için burasını çok güçlendirmişler. Yani aslında burası bir savunma merkezi gibi bir şey. Çünkü tam tepede ve gerçekten savunma için güzel bir nokta. Strateji uzmanı olarak <laughs> konuşuyorum şu anda. O zaman kaleyi gerçekten çok güçlendirmişler ve neredeyse ele geçirilemez hale gelmiş kale savunması. Ardından Napolyon döneminde yine Fransız birlikleri buraya geldiği zaman kaleyi ele geçirememişler. Ama ardından yapılan anlaşmalar sonucunda artık şeye karar veriliyor herhalde, buranın yıkımına vesaire karar veriliyor. Şu anda burası bir park olarak kullanılıyor aslında. Ve aşağıda birazdan oraya gideceğim. Saat kulesi var. Yani halkın ısrarları üzerine sanırım orayı ayakta tutma kararı alıyorlar. Yani orası yıkılmıyor. Bu şekilde. Enteresan. Gerçekten yine tarih sayfalarında yerimizi almışız. Şimdi burada müze var. Müzeye gireceğim.
Arkadaşlar bu da fil kafatası ve enteresan bir hikayesi var. Çünkü bunun, yani efsaneye göre bunu ya Osmanlı ordusundan ele geçirmişler ya da seyahat eden bir şovmenin filiymiş ve boyut olarak aslında küçük bir filmiş. Yine de çok fazla iş yüküne maruz kalmış ve yaşını belirleyememişler maalesef. Arkadaşlar burada da yine benzer bilgiler var. Zamanında bu kaleyi gerçekten çok güçlendirmişler. Tabii ki bundan sorumlu olan bir İtalyan mimar ya da işte inşaat ustası. Bu kaleyi gerçekten güçlendirmiş Osmanlı saldırılarından korumak için.
Einem steilen Zeltdach und übergroßen Ziffernblättern wurde der bald Uhrturm genannte Bau zum Wahrzeichen von Graz.
Tam saatin 12'ye denk gelmesi.
Arkadaşlar, burası aslında 13. yüzyılda inşa edilmiş ama bugünkü görünümüne 16. yüzyılda gelmiş ve burayla ilgili enteresan bir bilgi var. Saat kulesinin büyük ibresi saati, küçük ibresi ise dakikayı gösteriyor. Bu da geçmişte saatin kolayca okunabilmesi için yapılmış bir düzenlemeymiş. Gerçekten enteresan.
Bu arada kaleye giriş, yani kaleye giriş mi emin değilim, şimdi göreceğim onu ama bu bahçe kısmına giriş en azından sadece 1 euroydu. Çok iyi gerçekten ama öğrenci olduğum için, eğer öğrenci değilseniz de 2 euro, yani çok fark etmiyor. Bakalım. Bu arada bahçede bir sürü tavus kuşu var. Böyle kendi kendilerine dolanıyorlar. Çok enteresan.
Burada birazcık dinlenmem lazım çünkü galeri kısmı çok büyüktü içerisinin ve gerçekten o kadar fazla eser vardı ki ve hepsi birbirinden güzeldi gerçekten. Çok beğendim ama biraz yoruldum ve İçeriye giriş ücretliymiş. Yani o verdiğim 1 euro, baştaki 1 euro sadece dışarısı içinmiş. Sonra içerideki şeyleri görmek istiyorsanız ekstra para vermeniz gerekiyor. 4,5 euro verdim. Bir de şöyle bir seçenek vardı. İstesem böyle tura da katılabilirdim. O zaman içerideki odaları vesaire gösteriyorlarmış ama ben istemedim çünkü biraz saat olarak 1-2 saat sonra falandı. O kadar da beklemek istemedim açıkçası. Zaten diğer gezdiğim saraylardakine benziyordur diye düşünüyorum. Ama gezdiğim kadarını beğendim. Para koleksiyonu da gerçekten enteresandı. Kelp dönemine ait paralardan tutun da bozuk paralardan tutun şeye kadar, Roma dönemine, sonra işte günümüze kadar kullanılan bozuk paralar, antik şeyler falan gerçekten ilgi çekiciydi. O yüzden mutlaka tavsiye ederim burayı. Ama biraz zaman ayırmak gerekiyor. Öyle hani gelip yarım saatte çıkılacak bir yer değil. Bir de dikkatimi çeken başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bunu Almanya'da Münih'te yaşamıştım. İnsanlar selam verirken hani mesela normalde işte hallo deriz Almanca'da. <laughs> Çok <laughs> kendi kendimi garipsedim. Yani merhaba demek yerine hani Türkçe'de selamünaleyküm denmesi gibi o anlama, o karşılığa gelen hani Allah'ın selamıyla ya da işte Tanrı'nın selamıyla öyle o karşılığa gelen selamlaşmayı kullanıyorlar. Hani beni gören direkt <laughs> öyle söyledi. Garip geldi. Garip gelmedi ama hani çok karşılaştığım bir şey değil, öyle söyleyeyim. Hani bölgeden bölgeye değişiklik gösterse de genelde böyle dinin önemli olduğu şehirlerde karşılaşıyorum bununla. Münih de bunlardan bir tanesiydi. Burası da öyle. Hani bu Graz'a özel bir şey midir yoksa bu müzedeki çalışanlar mı öyle, onu da bilemiyorum. Ama bu bilgiyi vermek istedim.
Arkadaşlar bu arada enteresan bir bilgi vermek istiyorum burada size. Bu antik heykellerin çoğunun burunlarının olmadığını görürsünüz. Bunun nedeni ise sonradan yapıştırılmış olmalarıymış. Burun ile birlikte bir surat yapmak için çok büyük bir mermeri ya da taşı oymaları gerekiyormuş. Bunun yerine küçük mermerden surat yapıp burnu sonradan yapıştırıyorlarmış. Sonradan yapıştırılan bu parça da zaman içerisinde düşüyormuş. Gerçekten bence çok güzel bir bilgi.
Arkeoloji Müzesi'ndeki turum da bitti. Çok beğendim. Zaten arkeoloji müzelerini çok seviyorum. Çünkü böyle çok orijinal ve yani zaten orijinal olur ama hani oralarda genelde daha böyle bir orijinal şeyler oluyor. <laughs> Bence çok güzel. Şimdi çıkışı bulmaya çalışıyorum. Yani bahçenin içinde <laughs> kayboldum ve birazcık yağmur başladı. Yoruldum yani. Gerçekten yoruldum çünkü burasına hakikaten bayağı zaman ayırmak gerekiyormuş. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Yine de keyifliydi. Kesinlikle gelmeniz lazım buraya.
Arkadaşlar burası da bu eyaletin yerel meclisi ve buranın yasama organı aslında. 16. yüzyılda inşa edilmiş ve buranın mimarı ismini sıklıkla gördüğümüz Domenico Dell'Alio. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben buranın mimarisine bayıldım. Şimdi de sizi şehrin büyüleyici manzaralarıyla biraz baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, Graz Katedrali yalnızca mimari ve tarihi önemiyle değil, aynı zamanda günümüzde hala aktif olarak kullanılan ve dini hizmetler veren önemli bir yapı. Bu fresk 15. yüzyılda Graz'ı etkileyen 3 büyük felaketi temsil ediyor. Veba salgını, çekirge istilası ve Türk akınları. O dönemde Osmanlı İmparatorluğu Avusturya topraklarına kadar ilerlemiş ve birçok Avrupa kentini tehdit etmişti. Graz özellikle 1480'lerde Osmanlı akınlarının tehdidi altındaydı. Bu da halk arasında büyük bir korkuya neden olmuştu. Tabii ki yine de sanatın o dönemin sosyal ve politik olaylarını nasıl belgelediğini görmek açısından bu fresk oldukça önemli bir eser. Osmanlı'nın Avrupa'da oluşturduğu tehdit sanatta ve halkın kolektif hafızasında uzun süre bir etki bırakmış elbette. Arkadaşlar, burası da Kutsal Roma İmparatoru 2. Ferdinand için inşa edilmiş etkileyici bir yapı. Hem imparatorun hem de ailesinin mezar yeri aslında. Burası arkadaşlar 17. yüzyılda yapılmış ve Graz Katedrali'nin hemen yanında yer alıyor. Altın haçla taçlandırılmış büyük bir kubbesi var. İçeride bu gördüğünüz detaylı alçı işçiliği, freskler ve dini temalı heykeller kesinlikle görülmeye değer.
Arkadaşlar turun sonuna geldik. Ben çok keyif aldım gezerken, çok beğendim. Yani şehrin her yeri tarih kokuyordu gerçekten. Çok güzeldi. Şehirle ilgili tek bir yorum yapacağım kötü anlamda. Bu pardon bakar mısıncılar o kadar fazla ki sürekli hani durdurup bir şey soran, anket değil de hani işte bağış yapar mısınız vesaire vesaire. Bunlar gerçekten çok fazlaydı her yerde, hem şehrin içinde hem tren istasyonunun etrafında. O yüzden hani tek rahatsız eden şey buydu. Ama onun dışında şehri çok beğendim. Almanya'dan çok farklı geldi bana. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.